Canlar, ne haber? Videoda şu an için spoiler olmayacak. Spoilerlı kısma geçtiğimde haber veririm. Bu konuda içiniz rahat olsun. Sandman'i beğenip beğenmediğimi videonun en sonuna koyup sizi bekletmenin bir anlamı yok. En baştan bu bilgiyi vereyim. Ben diziyi çok ama çok beğendim. Bu yüzden de üstün körü bir inceleme yapmak yerine konuyu enine boyuna anlatmaya çalışacağım, bilginiz olsun. Biri bana Sandman'in dünyanın en iyi dizisi olduğunu söylese ben Daredevil'ın en iyi dizisi olduğunu iddia ederdim. Biraz bu konuda kıyas üzerine tartışırdım. Ancak yine de karşımdakinin fikrine saygı gösterirdim. İçimden derdim ki ulan Daredevil olmasa herhalde ben de birinci sıraya Sandman'i koyardım. Ne kadar çok beğendiğimi açıkça beyan ettiğime göre gelin birlikte Sandman'le tanışma hikayemi anlatayım. Açıkçası ben Sandman karakterine pek hakim değildim. İsmen biliyordum. Ne olduğunu az çok biliyordum. Konstantine'le olan hikayelerini biliyordum ama bizzat Sandman'i hiç okumamıştım. Bu nedenle Netflix bana abi Sandman diye bir dizi çıkıyor mutlaka göz at vallahi çok iyi gibi bir mail atınca ciddiye almadım. Dizinin fragmanını izlemedim. Çıktığında izlemeyecektim. Hatta telefonuma gelen Sandman yayınlandı bildirimini görünce midem bulandı. Dedim ki yine Netflix, yine çizgi roman ve muhtemelen yine kötü işçilik. Sonra öğleden sonra saat 3 gibi benim için sabahın körü sayılabilecek bir saatte kanal sesiniz Burçin Direnci beni aradı. Ali ben Sandman'i izliyorum çok iyi gibi bir şeyler söyledi. Ben de uykulu olduğum için tam anlamadım. Sabah uyanınca konuşmadan geriye sadece Sandman'i hatırladım ve diziyi izlemeye başladım. Diziyi tek günde, tek oturuşta bitirdim. Bitirir bitirmez ilk yaptığım Sandman çizgi romanları nerede satılıyor diye öğrenmek ve sipariş vermek oldu. Çizgi roman gelene kadar dizi hakkında sosyal medyada insanlar ne diyor diye göz attım. Bir yandan da araştırma yaptım. Bu süreçte neler öğrendiğimi birazdan anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Neyse, çizgi roman geldi, okumaya başladım ve şunu fark ettim. Dizinin hemen hemen her sekansı çizgi romandaki bir resimden uyarlanmış. Biraz daha detaylı anlatayım. Normalde bu tarz fantastik işlerde sahneleri ilk tasarlayan kişiler illüstratörlerdir. İllüstratörler storyboard dediğimiz örnek tasarımlar yaparlar. Yetkili arkadaş kimse aralarında beğendiğini seçer ve sonra prodüksiyon ve görsel efekt ekipleri o tasarımdakine benzer sahneler dizayn etmeye başlarlar. İşte bu dizide storyboard yerine doğrudan çizgi roman kullanılmış. Olaylar, mekanlar, karakterler neredeyse hepsi kare kare aynı. Çok küçük değişiklikler yapılmış o kadar. Sonra sosyal medyada dizi hakkında söylenenler aklıma geldi ve insanların ne istediğini bilmeyen şımarık birer çocuk olduğunu bir kez daha anladım. Çünkü çizgi romanla neredeyse kare kare aynı olacak şekilde uyarlanmasına rağmen insanların bir kısmı diziyi beğenmemişti. Bunda bir sorun yok. Beğenmeyebilirler ancak beğenmeme sebeplerinin çizgi romanla aynı olması ve yeni bir şeyler katmaması olduğunu söylüyorlardı. Burada bir parantez açayım. Normalde ben bu fikre daha yatkınım.
Bence hiçbir uyarlama yapım kitaba veya çizgi romana tamamen bağlı kalmak zorunda değildir. Hatta değişikliklerin pek çok konuda zorunlu olduğuna da inanırım. Ancak burada şöyle bir durum var. Az önce bahsettiğim diziyi çizgi romanla tamamen aynı olduğu için beğenmeyen arkadaşlar var ya, onlar biraz kurcaladığınızda farklı uyarlamalar için beğenmeme sebeplerini orijinal işe bağlı kalmaması ya da az bağlı kalması olarak nitelendiriyorlar. Bunun adı ya tutarsızlıktır ya da nankörlük. Üçüncü olarak da başta söylediğim gibi ne istediğini bilmeme de bu durum için uygun bir tabir olur sanırım. Canlar, izninizle 30 saniye kadar araya girip Wondershare firmasının UniConverter ismindeki video sıkıştırma ve düzenleme uygulamasına değineceğim. Program temelde iki işe yarıyor. 1. Video boyutunu küçültüp iPhone ya da farklı cihazlara uyumlu hale getirme. 2. Videoların içindeki filigranları silme. Eğer program ilginizi çekiyorsa açıklamalarda yer alan linkten programın ücretsiz versiyonunu indirip deneyebilirsiniz. Şimdi dilerseniz videoya dönelim. Kaç dakika geçti hala dizinin konusuna hiç değinmedim. O yüzden kısaca anlatayım. Dizi rüyalar ve kabuslar diyarının efendisi olan tanrısal bir varlığın insanlar tarafından hapsedilmesini konu alıyor. Evren DC'nin mitoloji kısmında geçiyor. Yani Konstantin ve spoiler olmasın diye sayamadığım birkaç bilinen karakter dizi içinde aktif role sahip. Ancak bu demek değildir ki bu sinematik evrenle DC sinematik evreni aynı. Çizgi romanlar telif konularında çok daha serbest olduğu için hemen her karakteri hemen her çizgi romanda görebilirsiniz. Hatta aynı karakterlerin 10 farklı orijin hikayesini, 20 farklı ölüm hikayesini görebilirsiniz. Bu dizi tüm bunlardan sadece biri. Dizinin merkezinde yer alan karakter olan Sandman bana bazı açılardan Doctor Who'yu hatırlattı. Sanki paralel evrendeki mitolojiye meraklı doktoru izliyormuşum gibi hissettim. Bunun yanı sıra dizi daha öncesinde çizgi romanını okumadığım için beni aynı konuda iki kez, hatta 2,5 kez şaşırttı. O da şu ki dizinin konusu. Dizi Sandman karakterinin insanlar tarafından hapsedilmesiyle başlayınca haliyle ben dizinin konusunun Sandman'in buradan kaçışı ve intikam yolculuğu olacak sandım ancak yanılmışım. Sonra dedim ki aa evet, konu şimdi oturdu. Asıl villain buymuş. Sonra baktım ana hikaye o da değil. Dizi bu konuda çok başarılı. Muhtemelen ilk çizgi romanı okusaydım onda da aynı deneyimi yaşardım. Çizgi romanla dizinin çok büyük ölçüde aynı olduğuna değindim ancak sebebine değinmedim. Onu da enine boyuna bir inceleyelim dilerseniz. Çizgi romanı Neil Gaiman isminde meşhur yazar abi yazmış. Abimizin çok sayıda kitabı ve çizgi romanı var. Hatta en sevdiğim fantastik edebiyatlardan biri olan American Gods'ı bu abi yazdı. Çoğunuz o kitabı okumuş, en azından dizisini izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum ama izlemediyseniz Amazon'da bir dizi var. Gidin hiç beklemeden izleyin. Netflix kendisinden son zamanlarda pek görmediğimiz bir şey yaparak, yani zekice bir hamle yaparak demiş ki Sandman'in dizisini yapacaksak neden dizinin yapım sürecini çizgi romanın yaratıcısına teslim etmiyoruz? Neil Gaiman bu sayede dizide hem yapımcı hem de senarist olarak yer almış ki unutmayın, yapımcılar her zaman yönetmenlerin üstündedir. Buna ek olarak dizilerde filmlerin aksine senarist yine yönetmene göre daha önemlidir. Kısacası bir dizideki en önemli iki koltuk yapımcı ve senarist koltuğudur.
İşte bu iki koltuğa da Sandman'i yazan abi oturmuş ve neredeyse sınırsız yetkiyle çalışmış. Peki sonuç? Bence sonuç muazzam. En son bir çizgi roman dizisinden bu kadar keyif ne zaman aldım emin değilim. Daredevil'da da böyle hissettim. Bir sitcom delisi olduğum için WandaVision'ın ilk 3 bölümünde de böyle hissettim ve biraz da Loki'de bu hissi yaşadım ama Sandman içlerinde net bir şekilde Daredevil'la zirveyi paylaşıyor. Özellikle bir bölüm var ki o kısma resmen hayran kaldım. Spoilerlı kısımda hangi bölüm olduğunu konuşuruz ancak şimdi spoiler vermeyeyim. Sandman'i canlandıran başrol abimiz bence role cuk oturmuş. Abinin kilosu ve boyu bile bu iş için biçilmiş kaftan olduğunu gösterdi bana. Sandman biraz melankolik bir tip. Ne demek istediğimi diziyi izleyince anlarsınız. İşte bu kısımları oyuncu harika kurtarmış. Peki başrolü bir kenara bırakırsak kalan cast nasıldı derseniz, genel oyuncu performanslarını başarılı bulsam da Kütahya'da çok meşhur bir atasözüne atıf yapmak istiyorum. Kış kışlığını, piç piçliğini işlermiş. Yani demem o ki Netflix her zamanki Netflix'liğini yapmış. Ne demek istediğimi sanırım herkes anladı. O yüzden bu kısımda detaylara girmiyorum. Şimdi gelelim spoilerlı kısma. Eğer henüz izlemediyseniz önce diziyi izleyip ardından gelip videonun bu kısmına göz atın. Hazırsanız spoilerlı kısma geçiyorum. Ve geçtim. Az önce de söylediğim gibi ben Sandman'in intikamı konusunda bir sezon izleyeceğiz sandım ki izleyebilirdik de isteseler uzatırlardı. Ancak ikinci bölümde konu çoktan farklı bir yere geliyor. İkinci bölümden sonra tamam, Sandman eski gücüne kavuşmak için eşyalarını toplamaya çalışacak, son eşyasını sezon finalinde alacak dedim. Bu da olmadı. O konu da hızlı bir şekilde işlendi ki belirtmeden geçmeyeyim, 5. bölümü bir hayli beğendim. Dürüstlük takıntısı olan bir sosyopatın sırf keyif için sıradan bir günde neler yapabileceği sorusuna verilebilecek en iyi cevabın bu bölüm olduğuna inanıyorum. Bunun yanı sıra bölümün sonunda Sandman'in tüm gücüne geri kavuşması ve sosyopat abiyle olan konuşması bir hayli hoşuma gitti. Dizi tam zirveye erken ulaşmış. Ben olsam bu bölümü finale saklardım gibi düşünceler hala kafamdayken tak 6. bölüm geldi ki bence sezonun en iyi bölümü oldu. Kitap fuarında rastgele kitaplara göz atıp arkalarında yazan sinopsisleri okurken şöyle bir yazıyla karşılaşsaydım, sonsuza kadar yaşayacak olan kadim bir varlık sıradan bir insana ölümsüzlük verirse ve 100 yılda bir kendisiyle sohbet edip deneyimlerini ona aktarmasını söylerse ne olur? Anında kitabı satın alırdım. İşte bu bölüm bana bunu verdi ve bunu son derece tatmin edici buldum. Hatta bu bölüm sırf bu yüzden şu an yazarını hatırlayamadığım başka bir kitabı bana hatırlattı. Sanırım kitabın ismi Tanrı'yla 5 dakikaydı ve arkasında şu yazıyordu. Bir tren istasyonunda yanınıza Tanrı otursa ve bir sonraki durağa kadar istediğiniz her şeyi sormanıza izin verse ne sorardınız? Zamanında bu yazıyı okur okumaz kitabı satın almıştım. Size de tavsiye etmek isterdim ancak sanırım ismini yanlış hatırlıyorum kitabın. Çünkü Google'da arayınca çıkmıyor. Ve evet, siz sormadan ben söyleyeyim. Tanrı'yla Sohbet diye başka bir kitap var ancak aynı kitaplar değil. Kitap biriktirmektense kitapları dağıtmayı tercih ettiğim için maalesef kütüphanemde de kitabı bulamadım. Artık aranızda adını bilen varsa yorumlara yazsın.
Neyse diziye döneyim. Ben kadim bir varlığın fani bir varlığa olan merakı temasını ya da bunun tam tersi olan fani bir varlığın kadim bir varlığa olan merakı temasını çok seviyorum. Bana pek çok olaya farklı bir perspektiften bakma şansı tanıyor. Bölümde de olan buydu. Tekrar buluştuklarında adam her şey değişiyor. Mesela artık bacalar var. Sisten gözümüz yanmıyor dediğinde çok ilginç bir his yaşadım. Mesela adam 100 yılda sadece baca ve mendil değişikliği gördü ve hayrete düşüyor. Bir de 1980'lerde doğup 2080'de ölecek birini düşünün. Bakın bu da bana Harari'nin Homo Deus kitabını hatırlattı. Orada da Harari diyordu ki her geçen yıl değişim hızlanıyor. Milattan sonra 500 yılında yaşayan bir çiftçiyle milattan sonra 700 yılında yaşayan bir çiftçi 3 aşağı 5 yukarı aynı hayatı yaşarken bugün sizden sadece 25 yıl önce doğan babanız ben gençken hayat şöyleydi gibisinden bir ifade kullanabiliyor. Sadece 25-30 yılda bir dönem bitip başkası başlıyor demişti. Tabii birebir aynı cümlelerde demedi bunu. Ben hatırladığım kadarıyla yazdım. Size bu konuda bir şey sormak istiyorum. Benim böyle konuyla ilgili farklı filmlere ya da kitaplara atıf yapmam sizi rahatsız ediyor mu? Ben de herkesin okuduğu ve izlediği şeyleri yorumlarken kendi perspektifim açısından yorumlarım ve insanın perspektifini oluşturan da daha önceki tecrübeleridir. Örneğin American Gods'ı okuduysanız ya da izlediyseniz bu dizide diğer insanların yakalayamadığı ya da yakaladıysa da çok da üzerine düşmediği bir kısma daha farklı bir açıdan yaklaşırsınız. Ölüm birinin canını alırken orada cennet inananlar içindir gibi bir cümle geçiyor. Bu başta inançsızlar cehenneme, inançlılar cennete tarzında bir anlam taşıyormuş gibi görünse de durum aslında daha farklı. Yazar American Gods kitabını doğrudan bu konu üzerine yazmış çünkü kitapta insanları yaratanlar tanrı değil, tanrıları yaratanlar insan. Yani şöyle, bir tanrının varlığına yeterince inanırsanız o tanrı inandığınız özelliklerle var oluyor kitapta. Neil Gaiman abi benzer bir perspektifi bu hikayede yansıtmış. Yani aslında tek mitolojiye bağlı kalmamış. Bu yarın bir gün farklı mitolojilerin, örneğin Zeus'un, Thor'un falanın filanın da konuya dahil olmasını kolaylaştıracak bir bakış açısı. Bu sayede diziye örneğin Zeus gelirse abi cennet, cehennem, Lucifer falan var, bunlar hani semavi dinde, diğer tanrılar ne alaka demeyeceğiz. Kısacası demek istediğim, lütfen bu atıflar sizi rahatsız ediyorsa belirtin. Ben dediğim gibi kendi perspektifime göre dizi ve filmleri yorumladığım için neden böyle düşündüğümü kaynakçalarıyla size aktarmak istiyorum. Bu nedenle konu biraz uzuyor. Gelelim Konstantin'in ve Lucifer'ın kadın yapılmasına. Az önceki atasözünü tekrarlamak istiyorum. Kış kışlığını, piç piçliğini işlermiş. Evet, bu doğru ama yeter amına koyayım ya. Siz feministlere yaranacaksınız diye bizim halihazırda sevdiğimiz karakterleri değiştirip durmanızdan sıkıldım. Siktirin gidin, yeni karakterler yazın ya. Bana biraz da kadınlar hazıra konuyormuş gibi geliyor açıkçası. Abi yıllarca tüm süper kahramanlar erkekti. Kadın süper kahraman azdı. Bunun sebebi neydi biliyor musunuz? Çünkü amına kodumunun çizgi romanlarının okuyanların %90'ı erkekti. Dolayısıyla erkeklerin ilgisini çekecek şekilde evrimleşti bu hikayeler, karakterler. Siz gelip birden kadınların ilgisini de çekelim diye karakterleri alıp değiştiriyorsunuz. Abi gidin hem kadınların hem erkeklerin ilgisini çekebilecek olay örgüsüne sahip yeni hikayeler yazın. Bir salın bizi ya.
Örneğin futbol müsabakaları erkeklerin zevklerine göre dizayn ediliyor. Neden? Çünkü izleyenlerin %95'i erkek de ondan. Yarın bir gün kadınların da ilgisini çekmek istiyoruz diyerek futbolda aptalca değişiklikler olursa hiç şaşmam. Artık adamlar mevcut talebe göre içerik üretmiyor. Kendi kafalarında bir talep kitlesi var. O kitleyi inşa edene kadar devam edecekler anlaşılan. Bakın, ihtiras karakterine hiçbir itirazım yok. Bence doğrudan kadın ya da erkek olmasındansa böyle bir tercih daha bile iyi olmuş. Çünkü ihtiras karakterinin akışkan cinsiyete sahip olması zaten daha mantıklı. Buradaki sorun mantık da değil. Sen geliyorsun, benim bilmem kaç yıldır okuduğum Konstantin karakterini alıyorsun ve onun kadın uyarlamasını bana yedirmeye çalışıyorsun. Neyse ya, ben bu konuya ayrı bir videoda enine boyuna değerlendirip gerekirse enden gerekirse boydan girip kendi fikirlerimi ve temsil ettiğimi düşündüğüm kitlemin fikirlerini aktarayım. O videoyu kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmanızı öneririm. Şimdilik benden bu kadar. Her cumartesi 15.15'te görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, seviliyorsunuz ve iyi ki varsınız.